Bizim aslan torunumuz. Bu kutlu gün artık senin günün. Artık yedi iklimin ve üç kıtanın padişahı olacaksın. Sana inancımız tam. Rabbim seni utandırmasın.
Ama ben köle olmak istemiyorum. Ben özgürüm. Benim kaderimde burası yok.
Çerkez ve rahmetli Mahidevran Sultan'ın soyundan geldiğin için seni aslanıma layık gördüm.
Bunun zannımca tek bir çözümü var hünkârımız. Şehzademiz Mustafa'yı bir odaya kapatıp kimseyle görüşmesine müsaade etmemek. Kimse ona ulaşamazsa nasıl kullansınlar size karşı?
Bu parmağımızdaki yüzük Hürrem Sultan'dan Nurbanu Sultan'a, ondan da bize geçti. Bu yüzük Hürrem Sultan'ın bize mirasıdır. Sen de onun gibi kendini yoktan var edeceksin Mahpeyker.